Euro 2020'de yer alacak tabii ki de birçok kaliteli futbolcu var. Ama aynı zamanda bu turnuvada yer alamayacak birçok kaliteli isim de bulunuyor. Bazı futbolcular teknik direktör tercihleriyle kadro dışı kalırken bazı futbolcularsa genç oldukları için, tecrübe açısından yetersiz oldukları için kadroda kendilerine yer bulamıyorlar. Kimi oyuncular sakatlıklarını atlatamadıkları ve idman eksiği olduğu için turnuvada yer alamazken kimi futbolcular da kendi istekleriyle turnuvada yer almak istemiyorlar. Biz de sizler için Euro 2020'de milli takımlarının kadrosunda yer almayan oyunculardan kurulu en iyi 11'i hazırladık. Yani Euro 2020'ye çağrılmayan oyunculardan kurulu en iyi 11 sizlerle buluşuyor. İlk olarak kaleye Alman Panzeri Ter Stegen'i koyalım. 29 yaşındaki Alman file bekçisi daha önce 24 kez formasını terletti Almanya milli takımıyla bu turnuvada yer alamayacak. Dizinde yaşadığı bir sorun nedeniyle teknik direktörün kadroya dahil etmediği Ter Stegen bu sene Barcelona ile pek de iyi bir sezon geçirmedi. Çıktığı 42 maçta kalesinde 50 gol gören 29 yaşındaki Ter Stegen'in güncel piyasa değeri 75 milyon euro. Savunma kurgusuna Fransa'nın kadrosuna dahil etmediği Ferland Mendy ile başlayalım. Daha önce 7 kez Fransa milli takımının formasını giyen 25 yaşındaki sol bek oyuncusu Fransa kadrosunda kendine yer bulamayarak kesik yedi. 50 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Real Madridli futbolcu bu sezon toplam 38 maçta şans elde ederken 2 gol attı ve savunmada iyi bir performans gösterdi. Sağ bek için Portekiz'e gidelim ve Ricardo Pereira'yı koyalım. İngiltere Premier Lig'de Leicester takımının formasını giyen sağ bek oyuncusu Pereira bu sezon 20 maçta forma giyerken 2 asist katkısı sağladı. Bu sezon başında çapraz bağ yırtığı sakatlığı nedeniyle forma şansı bulamayan fakat Ocak ayından itibaren takımının vazgeçilmezi olan Pereira'nın güncel piyasa değeri 30 milyon euro olurken bu futbolcu daha önce 7 kez Portekiz milli takımının formasını giydi. İlk stoperimiz İspanya kadrosuna çağrılmayarak sürpriz yaratan Sergio Ramos. İspanya milli takım formasını 180 maçta terleten ve İspanya tarihinin en önemli defans oyuncularından birisi olarak görülen Sergio Ramos 16 sene sonra ilk kez kadro dışı kaldı. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan 35 yaşındaki tecrübeli defansın kadro dışı kalması şok etkisi yaratırken teknik direktör Luis Enrique'nin bu tercihi oldukça eleştirildi. Bu sezon Real Madrid'le 21 maça çıkan ve 4 gol atıp bir de asist yapan Ramos ilk kez büyük bir turnuvada forma giyemeyecek. Savunmadaki son ismimiz Upamecano. Bu sezon transfer döneminde Leipzig'ten 42 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Fransız futbolcu Fransa milli takımı kadrosunda kendisine yer bulamadı. Daha önce 3 kez milli olan 22 yaşındaki savunma oyuncusu bu sezon Leipzig'te 40 maçta forma giyerken 1 gol ve 1 asistlikte katkı sağladı. Orta sahamıza geçelim ve merkeze ilk olarak Jorginho'yu koyalım. İtalya milli takım kadrosunda kendisine yer bulamayan Jorginho daha önce 27 kez milli formayı sırtına geçirdi. 45 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Jorginho bu sezon Chelsea ile beraber iyi bir performans gösterdi. Toplamda bu sezon 41 maçta forma giyen ve 8 gol atıp 2 de asist yapan Jorginho'nun İtalya milli takımında kendisine yer bulamaması oldukça tartışıldı. Orta sahamızdaki ikinci ismimiz Almanya'dan geliyor ve o isim Julian Draxler. 27 yaşındaki orta saha oyuncusu bu sezon Paris Saint Germain'le iyi bir performans gösterse de Almanya milli Takımında kendisine yer bulamadı. 56 kez milli formayı sırtına geçiren 20 milyon euro değeri bulunan orta saha oyuncusu orta sahanın her bölgesinde forma giyebiliyor. Bu sezon toplam 34 maçta oynarken 4 gol atıp 7 de asist yapan Draxler'in Almanya milli takımı kadrosunda olmaması ise şaşırtıcı bir karar. Borussia Dortmund'un kaptanı 31 yaşındaki Marco Reus da bu turnuvada yer almayacak. Toplamda 44 kez milli formayı giyen Marco Reus Almanya milli takımı kadrosu açıklanmadan bir gün önce yaptığı açıklamada kadroda yer almayı ben istemedim. Yeni sezon için hazır olmam gerekiyor dese de o işler öyle olmayabilir. Almanya'nın geniş rotasyonu sonucunda forma giyme ihtimali düşük olarak görülen Reus, Löw'den forma garantisi alamaması sonucunda böyle bir kararı kendisi almış gibi gösterme ihtimali oldukça yüksek. Bu sezon 48 maçta oynayıp 10 gol atıp 14'te asist yapan Marco Reus ilerlemiş yaşına göre iyi bir piyasa değerine sahip ve Marco Reus'un piyasa değeri 15 milyon euro. Hücum hattımızdaki üçlümüze ilk olarak Belçika'daki Adnan Januzaj ile başlayalım. Real Sociedad takımının formasını giyen ve bu sene 26 maçta 4 gol atıp 4 de asist yapan Januzaj, Belçika milli takımı kadrosunda kendisine yer bulamadı. Daha önce 13 kez milli formayı giyen 26 yaşındaki Januzaj'ın kadroda yer alamaması sürpriz olarak nitelendirildi. Kosova asıllı sağ kanat Januzaj'ın güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. İspanya'nın geleceği olarak görülen Ansu Fati ile listemize devam edelim. Bu sezon Barcelona ile 10 maça çıkan ve 5 gol atıp 4 asist yapan Ansu Fati sezonun büyük çoğunluğunda dizinde yaşadığı sakatlık nedeniyle bu turnuvada yer alamayacak. 18 yaşındaki Ansu Fati'nin iyileşmesi için gösterilen süre 20 Haziran. 80 milyon euro güncel piyasa değeri bulunan Ansu Fati'nin geleceği parlak olarak görülürken onu bu turnuvada seyredememek üzücü olacak. Ve kadrodaki son ismimiz santrafor Alexander Lacazette. Fransa milli takımı kadrosuna Benzema'nın çağrılması sonucunda kesik yiyen ve kadro dışı kalan 30 yaşındaki forvet oyuncusu daha önce 16 kez milli oldu. Arsenal'la iyi bir sezon geçiren ve 42 maçta 17 gol atıp 3 de asist yapan Lacazette'in güncel piyasa değeri 35 milyon euro olarak gösteriliyor. Evet sevgili izleyenler, Euro 2020'de teknik direktörleri tarafından kadroya çağrılmayan futbolculardan oluşan en iyi karma 11'i sizlerle paylaştık. Kadromuzun güncel piyasa değeri tamı tamına 410 milyon euro olurken yaş ortalaması ise 26,9 oldu. Sizce bu takım Avrupa Şampiyonası'nda görev alsaydı, bambaşka bir milli takım olarak görev alsaydı sizce Avrupa Şampiyonası'nı kaçıncı olarak tamamlardı? Videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız da bizi çok memnun edersiniz. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.